Oyun oynadık. Maç bir şey var, onu oynadık. Ondan sonra şuradaki şey oynadık, bu kadar. En çok onu sevdim. Bir tane yuvarlak 1, 2, 3, 4 diye 5 diye sayılar var. Onu böyle atıyorsun. 5'i tutturan kazanıyor.
Ben çok eğlendim burada. Yapanlara çok teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi.
İyiyim, futbol oynadık daha yeni. Kızma birader oynayacağız şimdi. Bowling de oynadık. Güzel oyunlar. Güzel buldum. Çok güzel.
En sevdiğim oyun şurada bir tane oturuyorduk. Ayağımızla vurmaya çalışıyorduk, gol atmaya çalışıyorduk. En sevdiğim oyun oydu. Onunla birlikte ben de Kızma Birader oynayacağım. Çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum buranın. Çok güzel. Çocuklar için çok iyi olmuş. Bütün çocuklar eğleniyor.
Çok eğlenceli geçiyor. Çok güzel oyunlar vardı. Hepsi de çok eğlenceliydi. En çok hepsini sevdim. Hepsi çok güzeldi.
Benim kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Benim kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Başkanımız, Dünya Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Beyefendi hitap edecekler. Sayın Başkanım lütfen buyurun.
Sizleri görmekten büyük bir mutluluk duydum. İnşallah keyifli bir akşam geçiyor. Hepinize tekrar hoş geldiniz, hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım, Allah sizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Konya'ya hizmet için gece gündüz demeden çalışıyorsunuz. Adeta günler size yetmiyor. Allah razı olsun. Hep söylüyoruz. Konya modeli belediyecilik diyoruz. AK Parti belediyeciliği diyoruz. Bunlar lafla olmuyor, icraatla oluyor, çalışmayla oluyor, üretmekle oluyor. Biz her zaman milletimiz için, vatandaşlarımız için gece gündüz demeden, bahanelere sığınmadan çalışmaya varız. Bu zamana kadar böyleydi. Bundan sonra da inşallah böyle olacak.
Biz bu işleri yaparken en keyif aldığımız iş çocuklarımızla olan ilişkimiz. Bize gösterdiğiniz sevgiye sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Onların gözlerinde bir gülücük olsun, yüzleri biraz gülümsesin diye elimizden geldiğince gece gündüz demeden gayret ediyoruz, çaba sarf ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah bizler sizlerin bize olan bu güveni, sevgisi, muhabbeti olduğu sürece şehrimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Şefik Can Parkımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah çok daha güzel işlerde birlikte olmayı temenni ediyorum. Bugün bize eşlik eden değerli Selçuklu Karatay Meram Belediye Başkanlarımıza, kıymetli milletvekilimize, AK Parti İl Başkanımıza, AK Parti Milletvekili adayımıza teşekkür ediyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu şehirde, Konya'mızda ne diyor burada? Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay Bey ne diyor? Benim şehrim diye bir motto geliştirmiş. Benim şehrim. Benim şehrimde sokaklarda rahatlıkla, emin adımlarla yürüyebiliyor muyuz? Benim şehrimde çocuklarımız Şefik Can ve diğer parklarda rahatlıkla oynayabiliyor mu? Benim şehrimde bisikletle şehrin bir mahallesinden diğer mahalleye güvenli bir şekilde gidebiliyor muyuz? Benim şehrimde skuter. Bindik mi skuter'a hiç? Skuterlara binip şehrin bir tarafından diğer tarafına geçebiliyor muyuz?
Benim şehrimde büyük parklar, büyük kafeler, caddeler ve herkes için oynanacak alanlar var mı? O zaman bu şehir Konya, bu şehir benim şehrim, bu şehrin gerçekten insana ve insanı yaşatmaya özgü değerleri var. İşte Konya usulü belediyecilik, Konya usulü hizmet ve Konya'mıza hizmet budur.
Parkımızın tüm hemşehrilerimize, Konya'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tüm emeği geçenlere, Selçuklu Belediye Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürler sunuyorum. Hayırlı olsun efendim.
Doğdu üstümüze Mart'ın hilali, doğruya döndürdük kalplerimizi. Türkiye yüzyılı geliyor tam vakti.
Elleri havaya kaldıralım mı? Alkış yapalım.
Ne kadar da güzel kış mevsimi. Kardan adam yaparız hep birlikte.
Gayet güzel, hadi bakalım.
Salla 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 salla. Oyna yerinde durma. Oyna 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 oyna. Vur ayağını yere. Batır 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 batır. Kaldır durma kolları. Kaldır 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 kaldır.
Buldum. Bunların adı rüzgar gülü ise rüzgar olmadan olmuyor demek ki. Baksana Mete, havada hiç rüzgar yok.
Evet, rüzgar yok.
Haklısın Niloya. Ben hemen rüzgarı arıyorum.